Evet arkadaşlar, 2 tane küçük baş hayvan kellesi ve 8 tane ayak aldık. Şöyle lavaboda güzelce temizledik. Beyinlerini çıkarttık. Yıkadık. Daha sonra şöyle tenceremize aldık. Üzerine şöyle 2-3 yemek kaşığı tuz ekledik. Kaya tuzu vardı, onu ekledik. Şöyle 2 saatte bir, 3 saatte bir 2-3 defa daha suyunu dökeceğiz. Su ekleyeceğiz ve tuz ekleyeceğiz. En son gece yatmadan yine tuzlayıp sulayacağız. Üçüncü kez sabaha kadar tuzlu suyun içinde kalacak. 5. defadır yıkıyoruz. Şöyle 4 defa hem yıkadık hem tuzlu suda beklettik. Görüyorsunuz çok berrak, tertemiz oldu. Şimdi bu ayakları düdüklü tencerede pişireceğiz. Çünkü ayaklar daha geç piştiği için bunu düdüklü tencerede şöyle 40 dakika pişireceğiz. Kafaları da ayrı bir tencerede şöyle 3-4 saat pişireceğiz. Evet. Şöyle ayakları güzelce düdüklü tenceremize yerleştiriyoruz. Şöyle üzerine iki parmak geçecek şekilde suyumuzu doldurduk. Şöyle bir tatlı kaşığı da kaya tuzumuzu ekliyoruz. Ocağın üzerine alıyoruz ve 40 dakika düdüklü tencerede pişiriyoruz. Kaynamaya başlayacak ve üzerinde köpükler birikecek. Bu köpükleri aldıktan sonra ağzını kapatıp 40 dakika pişireceğiz. Kelleleri şöyle şu burun tarafları da dahil olmak üzere güzelce yere vura vura temizledik içini. Yaklaşık 10 su, bunu 10 suyla temizledik. Ayakları 5 su yapmıştık. Üzerinde ne kadar kıl veya bir şey varsa her şeyi alındı 2 gün boyunca. Şimdi şöyle parçalarını güzelce tenceremize yerleştiriyoruz. Evet, bu ikinci kafa. Bu da öyle tertemiz oldu. Bu büyük tenceremize de yaklaşık 3,5-4 litre kadar su ekledik. Bu tenceremize de biz tepeleme 2 tatlı kaşığı tuz attık. Eğer ihtiyaç duyulursa daha sonra ekleyebiliriz. Tenceremizdeki Suyumuz kaynamaya başladı ve üzerindeki köpükleri görüyorsunuz. Bunları güzelce şöyle bir tabağımıza alıyoruz. Temiz, güzel bir kelle paça yemek için bunları mutlaka almamız gerekiyor. Şöyle ağzını kapatıyoruz. Düdüklümüzün saatini de 40 dakikaya ayarlıyoruz. Düdüklümüzün ağzını kapattık. Saatimizi de 40 dakikaya ayarladık. Şöyle et konumunda veya tavuk konumu diyebiliriz. Konumda 40 dakika pişireceğiz. Kaynamaya başlarken bu köpükler hemen çıkarlar üste. Bunu hemen almamız gerekiyor. Böyle bırakırsak bu köpükler biraz sonra kaynamanın etkisiyle tekrar içine kaçar. Yani suyun içinde kaybolur gider ama kelle paçamızın güzel bir görüntüsü olmaz, bulanık bir görüntüsü olur. Ne zamana kadar köpüğü alacağız? Şöyle kaynayıp da artık köpük oluşmayana kadar bunun köpüğünü alacağız. Neticede eziyetli bir yemek, zahmetli bir yemek ve lezzetli bir yemek. Evet, sağ olsun annemin tarifiyle, annemin yaptığı temizlikte ablam yanımda. Ablamla beraber yapıyoruz bunu. Hem öğrenmiş oluyorum hem de sizinle paylaşmış oluyorum. Evet arkadaşlar, tam 3 saat boyunca pişirdik. Görüyorsunuz suyunu tertemiz ve berrak. Şimdi bunu güzelce bir fırın tepsisine alacağız. Ve orada biraz soğuduktan sonra etlerle kemikleri birbirinden ayıracağız. Evet arkadaşlar, ayakları da paçaları da burada düdüklüde 40 dakika pişirdik. Ve görüyorsunuz bunun da suyunu gayet temiz, berrak bir süt suyu var. Şimdi etlerimizi şöyle fırın tepsisine alıyoruz. Tabii ki yavaş yavaş dikkat ederek şöyle fırın tepsisine indiriyoruz.
Şöyle bir 5-10 dakika kalsın. Daha sonra bu etlerle kemikleri birbirinden ayıralım. Etleri boşalttıktan sonra suyun içinde kemik kalmasın diye şöyle güzelce süzüyoruz. Kafa etlerini güzelce temizledik. Evet, görüyorsunuz. Şimdi ayakları temizleyeceğiz. Ayakları da temizledik. Şöyle bazı yerlerini kemikli olarak içine bırakıyoruz. Buralar yiyilecek çünkü. Ve üst taraftaki kemiklerinden de yandaki etleri sıyırarak aldık. Şimdi bunları şöyle suyumuza ekleyeceğiz. Şöyle alıyoruz. Buraya bırakıyorum. Şimdi kafa etlerini şöyle görüyorsunuz. Kafa etlerini şöyle tencereme alıyorum. Evet. Kelle paçamız hazır. Altını açacağız şimdi. Kaynamaya başlayınca kapatıp servise geçeceğiz.